Efendim merhabalar. Sosyal medyada doğum. Şimdi biliyorsunuz sosyal medyada fenomenlik adı altında veya herkes bir şeyler paylaşmak için yapmadıkları kalmadı. Şimdi bazı sosyal medya fenomenleri hamileydi ve sosyal medyada işte doğuma girmeden önceki sancı çektiği anları veya işte doğum anında sancı çekiyorlar ya, işte şimdi epidural diye bir şey var. Onunla veya işte o tüm an ve an çocuk doğuyor, o tüm açıklığıyla tabii belden aşağısı yok ama bu gidişle korkarım fenomenler bunu yaparsa zurnanın son deliği dediğimiz topluma yansımalarında acaba neler göreceğiz? Ya da bu fenomenler yarın bunu da herkes yaptı. Aa ne yapacağız, daha değişiğini yapalım diye diye Allah korusun bu çocuğu nasıl yaptıklarını da <laughs> tövbe yarabbim paylaşırlarsa inanın şaşmam. Çünkü o malum 3 harfli sosyal medya platformunda ne gibi rezillikleri seyrediyoruz ve ne gibi rezilliklerle karşı karşıya kalıyoruz hepiniz biliyorsunuz. Fakat burada bakıyorsunuz, yani burada önemli olan ana fikir şu, hani doğum bir mahremiyet ama bunu önceden kurgulamışlar, işte full makyaj, takma kirpikler, bununla birlikte o acıyı çekerken kendini çektiriyor. Bir ekip getirmiş oraya, bunları çekmiş. Sonra onları tek tek kurgulatıyor. Sonra işte hayat, yani önceden doğmuş olan çocuklarını hazırlıyor. Sürekli bir kurgu halinde ve bunlar zannediyor musunuz ki sadece orada kalıyor? Hayır. Bunun topluma yansıması da aa bunlar yapıyor ben de yapayım. Normal halk da bunların aynısını yapmaya başlıyor ama çoğunluğu saçmalıyor. Ve bakıyorsunuz küçücük daha sübyan, değil mi? Allah'ın en büyük mucizesi olan insan dünyaya geliyor ve bunu da kadınlara bahşetmiş Cenab-ı Allah. Benim mucizem sensin, seni dünyaya getirmekte kadınlara bunu bahşettim diyor. O mahremiyet olan, aslında mahrem olan, senin özelin olan, mahremiyet olan anı orada sosyal medyada çektirip paylaşabilecek kadar insanlar duygusuzlaştı. Yani burada olay, hani bakış açınız şu olması lazım. Bu bir mahremiyettir aslında. Yani mahremiyet dediğinizde hemen işte çıplaklık, oranı buranı Hayır. Yani mahremiyet dediğiniz şey size özel olan şeylerdir. Doğum da çok özel bir olay. Yani bir de ben şunu söyleyeyim. Benim bir sürü arkadaşım var. Ve bu arkadaşlarım gayet de mesela seküler ama doğuma girmeden önce özellikle makyajsız olmaya gayret gösteriyorlar. Tırnaklarında oje varsa çıkartıyorlar. Hayırlı doğum gerçekleşiyor. Ondan sonra artık bir sürü değil, Otellerin kuaförleri var. Zaten bunu çekenler özel hastanede doğum yapıyor. Kendi kuaförünü bile getirebilir. Sonra geliyor saçlarını, işte makyajını yaptırıp misafirlerini karşılıyor, giyiniyor. Bu da gayet güzel bir şey. Bu bizim zaten kültürümüzde olan bir şey. Burada garip olan şey değerli dostlar, bu sancı sürecini, doğum sürecini bu kadar detaylı ve senin o ufacık çocuğu etkileşim adına kullanman, diğer çocuklarını kullanman. Eşin ve sen zaten kendinizi kaybetmişsiniz. Yani bir anne baba olarak bu kadar önemli bir olayı toplumla paylaşmak neden acaba? Yani bilim adamları bunun psikolojik altyapısını lütfen çok ayrıntılı bir şekilde söylesin. Bana göre bu sağlıklı bir durum değil. Yani sosyal medyada her şeyini göstermek de bana göre sağlıklı bir durum değil. Bana göre sosyal medyada insanların eşiyle arasındaki muhabbeti göstermeleri sağlıklı değil. Daha kötüsü o sanki aralarında çok büyük muhabbet varmış gibi ama arka planda hiç de öyle olmayan görüntüleri paylaşmaları da mahremiyet. Aslında buna baktığınız zaman insanların sosyal medya ile birlikte mahrem olan duygularının da çok sıradanlaştırıldığını görüyorsunuz. Yani doğum dediğiniz şey çok önemli bir olay ve sizin özeliniz ve bir kadının evet Allah'ıyla baş başa kaldığı yer ve o anı toplumla paylaşmak bana göre doğru değil. Bunun nedenleri bence çok da sağlıklı değil. Bir sosyal medya <laughs> fenomeni doğumunu böyle paylaşmış, biri de yorum yazmış. Bence bu kadını, onlar hakkında da işte tedbir kararları falan filan var. <laughs> Bence bunları diyor hapishaneden önce diyor hastaneye yollamak lazım diyor. Yani işte insanlar böyle yorumlar da yapıyor ama gerçekten doğru değil. Bence de devlet bunları koruma altına alsın. Yani bunların psikolojilerini bir düzeltsin. Çünkü bu nereye gidecek? Çocuklarının her anını, bir tanesi var çocuğuyla kızıyla klip çekmiş. Ya bu çocukların şu dönemde oynama zamanı, bu dönemde çocukların ruhsal ve duygusal dünyalarının gerçek manada ve doğru bir şekilde şekillenme ve doyurulma, işlenme zamanı iken siz çocuklarınızı sosyal medyada hem kendinize malzeme yaptığınız gibi onları da bu mecranın içinde harcıyorsunuz. Bu çocuklar sosyal medyayı gördükten sonra ve bu boyutunu gördükten sonra hangi derse konsantre olacaklar? Ya armut dibine düşer, hayat ondan ibaret zannedecekler. Oysa ki bu çocukların kişisel gelişimleri adına ve kültürel olarak Bir sürü olay var. Bunların üzerine yönelmeniz lazım. Anne babaların çoğu çocuklarını sosyal medyada etkileşim adına harcıyorlar, kullanıyorlar. Sonra oradan bir reklam parası geldiğinde olay iyice çığırını aşıyor ve gördüğünüz gibi iş artık her anını, her detayını paylaşmaya geliyor. Yani birinin anasına babasına bir şey olsa korkarım cenazeyi gasıl edilirken böyle aa böyle yıkadık, ah canım yüzünü falan gösterecekler. Yani iş oraya gidiyor. Çünkü bak böyle böyle bütün duyguları tükettiğiniz zaman duygusuz bir toplum oluyorsunuz. Duygusuz bir insan oluyorsunuz. Her şey sıradanlaşıyor. Doğum sıradanlaşıyor ve doğumu bir malzeme gibi görüyorlar. Doğum sıradanlaşıyor, ölüm sıradanlaşıyor, şiddet sıradanlaşıyor, o bu. Her şey sıradan bir hale geldiğinde o zaman ne oluyor? İşte sizin manevi olarak milli değerler de aynı şekilde işte Atatürk'e benzeyen adam yine çıkmış 23 Nisan'da arkasına bayrağı almış ve yine bir sürü para toplamış. Bana göre Atatürk'ün adını kullanmak, bayrağımızı kötüye kullanmak, bunun üzerinden bir menfaat sağlamak, bunun da bir cezası olması lazım. Ama yok abi yok. Atatürk'e biri bir laf söylüyor. Yani ona bir laf yok ama bu adam Atatürk'ü resmen maddi menfaat için kullanıyor. Millet bir de paşam paşam diyor. Gidin bir tedavi olun kardeşim. Adam bu benzerlikten dolayı menfaat sağlıyor ve siz kusura bakmayın kendi aptallığınıza doymayın. O adama para yolluyorsunuz. O da onları keyifle yiyor. Herhalde paraları harcarken sizin arkanızdan kıkır kıkır gülüyordur. Anlayacağınız ne doğumun, ne ölümün, ne milli değerlerin, ne manevi değerlerin çok fazla bir anlamı kalmadı. Ben aynı şekilde Kabe'ye gidip Kabe'den poz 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 fotoğraf çektirenlere, poz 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 işte fotoğraf kasanlara da karşıyım kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Orası da bizim dini bir değerimiz, maneviyat, Allah'ın evi Kabe'de, orayı da şov haline dönüştürdüler. İşte doğumdan ölüme, camiden Kabe'ye kadar hiçbir şeyin mahremiyetinin farkında değiller. Nasıl bir duygu olduğunun farkında değiller. Ve bunlar sürekli bir maddi ya da kişisel ego tatmini olarak kullanıldığı zaman da ne oluyor? Bu sefer kişi narsistleşiyor, içi boşalıyor ve en sonunda bunların hepsi bunalım olacaklar, göreceksiniz siz. Hatta çoğu şimdi bile öyle. Çünkü hayatları bu. Ay ne kadar like aldın, onu yaptın. Tabi bu sosyal medya fenomenleri her şeyi hem bedavaya getirip hem de reklam alacaklar. O çocuk bezinden, o çocuk işte tulumundan, osundan, emziğinden, biberonuna kadar bu. Sonra bu çocukların topluma ne kadar faydalı olabileceği kocaman bir soru işareti olarak karşımızda kalır. Şimdi bunları eleştirdiğimiz zaman da sana ne diyorlar? Bana ne falan değil. Yani ben Siz bu kadar sorumsuz davranırken biz de edebimizle bunları eleştirme hakkına sahibiz. Evet dedim ya, doğum dediğiniz olay bu kadar özel, o sancılar. Biz yani şunu söyleyeyim, insan babasının yanında bile sancı çekmek istemiyor. Değil mi? Anne babanın, yani mesela ben hastanede doğum yaparken annem içeride işte o sancıları çekerken kadının içi yanıyordu. Bakıyorum şimdi ana babaların da içi yanmıyor. Hadi biraz daha sancı, hadi biraz daha bağır, hadi tezahürat edecekler neredeyse. Anne babalar da dur diyemiyor, tamam. Ama dur diyemediğin kişiyi de sen yetiştirememişsin demektir. Yani bu kadar ayağa düşürülmemeli, bu kadar sıradanlaştırılmamalı bazı duygular. Ama dedim ya, Allah korusun bundan sonra o işte cahil halk, işte sosyal medya fenomenleri, o bu, o para kazandı. Sonra o Laz kızını gördük. Bir de hamile hamile. 5-6 aylık hamile karnını açıp göğüslerini gösterip para toplamıştı. Ondan sonra da bir de utanmadan hiçbir şekilde bir sorumluluk duymamış, kocasıyla birlikte devam etmişlerdi. Şimdi bu sancıları bu kadar gösterdim, bu kadarı. Bu böyledir. Biraz biraz. Bundan sonra doğumun tamamını mı göstereceksin? Tamamını mı göstereceksin? Ya bana demeyin kimse göstermez. Az kaldı. Dedim ya, işin en kötüsü. Bak biz bu çocuğu nasıl yaptık? Bunu mu göstereceksiniz? Ben artık hiçbir şey olmaz demiyorum. Çünkü maalesef dedim ya, ben haklı çıkmaktan yoruldum. Bak maalesef diyorum. Haklı çıkmaktan yoruldum. Umarım bu konuda haklı çıkmam. Ve ben diyeyim ki çok şükür Allah'a bu konuda haklı çıkmadım. Umarım. Umarım. Ama dedim ya, ne ölüye ne diriye, ne doğuma ne doğmuş o sübyana, netice itibariyle hepsini topladığınızda Allah bilinci ve Allah inancındaki yozlaşmayı da görüyorsunuz. Hani eskilerin bir sözü vardı. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Aynen tık şablon oturdu. Manşet bu. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Hiçbir şey kalmadı ve her şeyi normalleştirdiğiniz zaman sizden geriye ne kalacak? İnsandan geriye kalacak, ne kalacak? Hiçbir şey. O zaman da o hiçbir şeysizlik, hiçlik içinde hasta oluyorsunuz. Doktorlara gidip o kazandığınız paralarla avuç avuç ilaçlar ama maalesef hiçbir şekilde tedavi olunmuyor. Belki kendinizi kontrol altına biraz alıyorsunuz ama öyle dedim ya, ünlü olmak için ve para kazanmak için en önemli değerleri umursamadan hiç ediyorlar, harcıyorlar. Allah sonumuzu hayretsin diye diye yani gerçekten dünyadan göçüp gideceğiz. Allah herkese hayırlı uzun ömürler versin ama nasıl yaşadığın da çok önemli. Topluma ne verdiğin çok önemli. Bu yaptıklarının vebalinin ne olduğu çok önemli. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.